Merhaba. Bakın burada yeni oyuncaklar var. Bunlar Karayip Korsan gemileri. Acaba hangisini açsam? Hepsini açmak istiyorum. Bunu mu? Bunu mu? Wow, kocaman. Ha, en iyisi bundan başlayayım. Bu Henry. Bu da onun küçük gemisi. Hadi onu denize gönderelim. Yaşasın özgürlük. Teşekkür ederim Nail Baba. Ama Cesur Henry, dikkat et. Denizlerde hayalet köpek balıkları var. Sorun değil. Bende köpek balığı vurmak için zıpkın var. Bunu buraya takıyorum ve fırlatıyorum. Ha, köpek balığı Henry'yi sürükledi. Bay bay Henry. Biz de başka bir korsan gemisi açalım. Bu Jack Sparrow. Ve onun gemisi. Hadi Jack, dümen başına. Yelkenler fora. Hey, özgürlük. Dur Jack, nereye? Denizler çok tehlikeli. Senin gemini silahlarla donatalım. Silahın buraya. Bir tane mermi takalım. Diğer bir tane de yedek burada dursun. Oho, teşekkür ederim. Az kalsın unutuyordum. Bu Jack Sparrow çok hızlı. Köpek balığı bile onu yakalayamaz. Şimdi burada en güzel parça, en güzel gemi. Hadi onu açalım. Wow! Kocaman. Geminin kaptanı Salazar. Kaptanın yeri çarkbaşı. Hayalet geminin heykelini de önüne takalım. Wow! Çok güzel. Bu geminin 3 tane silahı var. Hadi onları dolduralım. Ve hepsini bir anda fırlatabilir.
Gitmeye hazırız. Ama benim tayfa nerede? Ha öyle mi? İşte burada. Ben bu gemiyi denizde denemek isterdim. Bu da ne? Sihirli pusula. Ve bir korsan parası. Belki de olur. Oldu. Gerçekten sihirli pusulaymış. Ben de korsan oldum. Hadi denize gidiyoruz. Hey, köpek balığı görüyorum. Yakalayalım onu. Hey, o da ne? Bir şişe. Wow, hazine. Bunu burada açmamalıyım. Hemen geri dönmeliyim.
Aa, kurtar beni, kurtar beni.
Hemen kurtarıyorum.
Ah, harika. Ben de bu hayalet köpek balığını getirdim.
Hey çocuklar, siz de buradasınız.
Nail Baba. Uzun zamandır seni bekliyorduk. Neredeydin?
Ben size hazineler getirdim.
Hazine mi?
Evet, açalım, bakalım neler var.
Harika.
Wow! Bana Jack Sparrow çıktı. Hadi siz de bakın.
Tamam. <gasps> Bana Kaptan Salazar çıktı. Vay be. Bana da Kraken çıktı. Wow.
Başka başka hepsini açalım.
Başka var mı acaba?
Yok.
Burada da yok. Burada da yok. O zaman takım kurup oynayalım mı?
Evet, olur. Benim takımımda altın Jack Sparrow olacak.
Benim takımımda Kraken olacak.
Bakın ne kadar güzel oynuyorlar. Peki sen takımında kimler olsun istersin? Yorumlarda yaz. Hoşça kal.
Issız adaya geldik. Demir al. Tamam. Demir alıyorum. Hazırız kaptan. Kenara yaklaştık. Hazine sandığını aşağı indir. Ah, bu kaptan da hep bana yalnız tek başıma iş yaptırıyor. Getiriyorum. Korsan kaptan, bu sandığı nereye saklayacağız ki? Ah, kaba sakal. Şurada bir yere bir bakayım şöyle. Oo.
Aa, işte orada bir yere olabilir. Hadi gidip bakalım. Sandığı da getir. Takip et beni kaba sakal. Acele et biraz. Geliyorum korsan kaptan. Acele et acele et. Bir an önce saklamamız lazım.
O da kim? Kaba kaba sesler. Garip insanlar. Tehlikeli insanlara benziyor. Hemen bir an önce kaçayım geri. Evime saklanayım.
Aa, kaba sakal. Hadi acele et biraz. Tek bacağımla senden daha hızlı gidiyorum.
Geldim, geldim, geldim. Geldim korsan kaptan. Kızma bana, geldim. Nereye saklayalım?
İşte burası harika. Hemen buraya bir çukur kaz ve sandığı oraya gömelim.
Yine mi ben?
Hadi konuşma konuşma. Acele et biraz. Bir an önce geri dönmemiz lazım.
Kazıyorum işte. Kolay oldu. İşte çukur.
Evet. Sandığı çukura gömme zamanı. Evet. İşte çukurda. Şimdi üstünü örtelim.
Örtüyorum kaptan. Evet, harika oldu. Hiçbir şey görünmüyor.
Ama yine de güvene almamız lazım burayı. Bana bir kamyon kum getir.
Yine mi ben? Hemen gidiyorum.
Hazineyi ben taşı, kumu ben getir.
Tamam. Şimdi bir an önce gideyim. Yoksa kızar bana yine. Geliyorum kaptan korsan.
Hadi ağaç ettin beni. Dök üstüne. Dök. Hadi dök. Dök, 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 dök. Evet, tamam. Gidiyoruz artık.
Pip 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 pip.
Merhaba, ben Nail Baba. Arkadaşım Kep ile oyun oynamaya gidiyoruz. Hey Kepçe, burası oynamak için güzel bir yer. Burada oynayalım. Yakala Nail Baba.
Pip yardım edin. İmdat.
Hey Kepçe, ben garip bir ses duyuyorum. Evet, ben de duyuyorum.
Evimin önüne kumlar döküldü.
İşte ses buradan geliyor.
Yardım edin. İmdat.
Hemen kazıyım.
Kepçe, sana ben de yardım edeyim. Bir an önce kurtaralım.
Ah, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Kurtardınız beni.
Hey, bakın bu minicik fareymiş. Ne oldu sana böyle farecik?
Ben evimde duruyordum. İki tane korsan geldi ve evimin önüne bir kamyon kum yığdı.
İki korsan. Eğer buraya kum döktülerse mutlaka bir şeyler saklamış olmalılar. Hemen bakalım, kazalım orayı. Acaba ne var burada? Hey, bakın, bakın burada bir şey var. Aa, bu bir sandık. Bakalım içinde ne var? Hey, yüzükler, mücevherler.
Hey, oh, benim evimin önünden bulduk. Oh, bunların birisi benim olsun.
Hayır farecik, bunun bir sahibi olmalı. Ve bunları kaybettiği için çok üzgündür. Mutlaka bulduğumuz eşyaların sahibini aramalıyız. Ve mümkünse onlara vermeliyiz. Biz mücevherlerin sahibini aramaya gidiyoruz. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.